Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kat'ın 5. bölümünü oynayacağız. Ve bu sefer yine yanımda Ege var. Ege hoş geldin.
Evet, buradayım. Ve şu an ölüyorum. Hoş bulduk. Ölüyorum, bir dakika. Aa, burada. Aa.
Takımız Ege, tamam mı?
Evet, sen mi beni öldürdün?
Hayır, ben seni öldürmedim.
Tamam. Ben silah çektim.
Ege takımız değil mi?
Evet, takılmaz. Oha.
En son bu silahı almıştık.
En son ben de öldüm.
Şurada bir tane kız var. Ve seni öldürdü.
Evet, o kız.
O kızın çoklu
Eski orta meydan.
çoklu şeyi var. Çoklu bıçağı.
Onu kirledim. Ve yeni şeyler açtım ama almayacağım. Takmayacağım. Bana girip oynuyor.
Ege farklı bıçaklar farklı öldürüşleri de yapıyor.
Oyunu fazla
Farklı bıçaklar daha farklı öldürümler de yapıyor.
Arkadaşlar şu an ne yapacağım? Ben takıldım bir yerde.
Şu anda oyunum kastı.
Öldüm.
Oyunum kasıyor. Nasıl kasıyor?
Benim sana arkandayım hadi. Burada birisi var.
Evet var.
Abi.
Ege hatırlıyor musun? 3. bölümde 2'de 1 çatışmaya giriyorduk.
Evet ve Sünger Bob kare pantolonlar vardı.
Sünger Bob kare pantolon. Aa, benim oyunum 2'de 1 kasıyor ya. Bu normal mi? Üstelik bir de oyun bilgisayarı kasıyor.
Evet, bu çok normal bir şey değil. Burada birisi var.
Yani şimdi bilgisayarım oyun bilgisayarı olmadı mı? Benim bilgisayarım bildiğin normal bilgisayar oldu. Anlamadım. Neyse.
Gidelim mi? Gelmiş bana öyle geldi.
Benim lazerim var. Hadi bakayım. Lazer.
Hop vur. Dur. Vuramadım. Kızın bıçağı havalıymış. Kızın bıçağı 38.
Oh, ölüyorum.
Seviyede açılıyor. Onun daha farklı hali 35'te. Ve benim onu almama 9 seviye kaldı.
Öldüm.
Ama kızın bıçakları çok güçlü ya.
Seni bulmam lazım Enes. Enes senin olduğun yere geldim. Enes ben de öleceğim. Öldüm Enes.
Ölmeseydin daha güzeldi.
Ben niye sürekli başka yerlere ışınlanıp duruyorum?
Az önce şu pay var ya hani çok güçlü olan. Onu öldürdüm. Hatta onu bir kere daha öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Hatta onu ben bir kere daha öldürdüm.
Ben
Hayır, hiç ölmeden onu iki kere öldürdüm. Öyle, garip.
Ben de onu öldürmeye çalışıyorum şu an.
Burada. Nerede?
Enes, Enes arkanda.
Ege ben bir şey görmüyorum.
Buradaydı.
Kasıyor.
Abi öldüm.
Ben kastı. Ben durayım. Şu anda oyunum öldü.
Ben niye kalemi
Oyunum öldü. Dust. Yok Castle. Hangi ara oyun bitti ya?
şey
Biz daha yeni başladık değil mi Ege?
Evet.
Anlamadım. Ya ben şu kızın bıçağından istiyorum. O çok güzel ya. 102 kere kill almışım. Çok mutluyum. <laughs>
Benim masum takılıyor.
Oradaki pay yine burada.
Ya masum.
Turta yine burada bu turta. Bu turta niye burada hep turta? Seni giydi turta seni.
Ben niye her zaman başka yerlerde doğuyorum ya? Her zaman yukarıda doğuyorum bir bug'la. Her zaman reset atmam gerekiyor. Ya o Perk denen bir kız beni öldürdü şu an.
Gördüm.
O.
Tam senin öldüğün yerde doğdum.
Öldüm.
Hayır.
Denize düştüm. Denize düştüm bu sefer de. Yer.
Kız. Uy çok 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 büyük bir çatışma.
Evet arkadaş. Ne?
Amina ya hello.
Ay kendi öldüğüm yere geldim. Uy, kim yaptım?
Du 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 du.
Al
Du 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 du.
Bir 55 tane şeyim oldu.
Selamun aleyküm.
Ben şu anda silah falan alıyorum.
Ne alıyorsun?
Ben yeni silah falan alıyorum.
Dur, ben yeni silah alabiliyor muyum? Hayır. O da 35 levelli.
Moxie kola için başka neyim var? Evet. Benim bıçak aldım.
Bıçağını çaldım.
Headshot yaptım bu.
Bıçağını çaldım. Payı kendi bıçağıyla çaldım.
Ne söyleyeceğim?
Payın
Adam bir tane adam bana bırakır mısın? Yeni silahım var da.
silahların efekti yok bu arada Ege.
Silah var.
Silahların efekti yok. Ya payı hep öldürüyorum.
Kime?
Payı. Ege benim gerçek hesabımda 2000 kilim falan var.
O.
Dedim sana çok oynuyorum diye. Önceden bu oyunun bağımlısıydım bildiğin. Hayır, Pay beni öldürdü. Bir de ben radyoda almıştım. Yakında o videoda gelecek.
Yok artık.
İki kere aynı adamı headshotladım. Ve Pay burada. Pay turtayı yes. Dugu dugu dugu.
O ikili yaptım.
Hayır, altın yaptı beni biri. Hacı mıpa.
Benim altın yaptı. Ay yanımda da adam. Ben seni öldüreceğim.
Pay öldürdüm. Bıçağını çal. Bıçağı nerede? Bıçağı nerede? Ha, silahla öldürmüş neyse. Silahını çalamadım.
Bıçağını çaldım, portala girdim, bölümleri geçtim. Payın da silahı bir güzel oluyor ha. Hayır, Pay beni öldürdü.
Ay, beni de öldürdü.
Abi ama Pay beni %100 vurar. Onun shotgun knife'ı var.
Ya ben sürekli başka yerlerde doğuyorum ya.
Bu arada arkadaşlar bugün yani bir tane kanal açtım. Linkini koyarım aşağı. BenOyun Studio diye. Bugün ona video atmaya çalışacağım. İnşallah atabilirim.
Evet. Belki o videolarda ben bir şekilde çıkabilirim ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Ege büyük ihtimalle oyun yapmayı bilmediği için çıkamayacak.
Evet.
Castle. Hadi bu da son oyun olsun.
Evet, bu da sonra olsun, ondan sonra videoyu kapatıyor muyuz?
Tabi. Ege, Doors videom nasıl olmuş?
Evet. Ha, doğru videosu çekeceğim. Bu arada size bir sır vereyim mi arkadaşlar?
Verme.
Vereceğim.
Ege verirsen bu videoyu YouTube'a atmam.
Zaten çok bir sır değil aslında ya.
Adım mı?
Sır değil zaten bu, sır değil.
Adım mı? Soyadım mı? Ne artık?
Video ile ilgili bir tane videoyu koymamıştım onunla ilgili.
Söyle işte.
Bir tane acı dost ama ölürsem acı biber yiyeceğim diye bir video olmuştu. Onda sürekli acı biber yediğim için artık bıktım ve o videoyu koymadım.
Ne yapalım yani? Ne reklam yapıyorsun?
Reklam yapmıyor. Aa, ben niye uçuyorum?
Burada çok fena kapışma var. Bütün herkes burada.
Nerede?
Şöyle arkama yaslandım.
Öldürsünler.
Ben öldürdüm.
Ne oluyor?
Oh, it's supposed to feel, feel, feel.
Bak, bu öldürmüş seni. Pay beni öldürdü. Pay'a sinir oldum bugün.
Uy, headshot attım. Ama ben öldüm.
Ya beni sürekli birisi tabancasıyla vurup öldürüyor.
Uy! Çok güzel vurdum.
Ha. Ya ben suya düştüm. Ses geldi.
Ben yeni kılıç istiyorum ama level kasamıyorum. Anne bana level ay. Yeni level atladık.
<laughs>
Anne bana level ay. Anne bana level ay. Yey, yeni bıçağım açıldı.
Bir annemin kanı bıçak açıyor.
Köpek silahı hemen denemem lazım. Adamın kafası köpek oldu. Boğazım öldü.
Şu an izleyenler şimdiden bırakmıştır.
Hayır, ben niye reset attım ya? Ben niye reset attım? Benim hesabımda bir tane bıçak var. Nerede o?
Neredesin Enes? Denize gel.
Ben yakında istediğim bir tane bıçağı alabileceğim.
Gelme. Denizli'ye gel. Denizli'ye yanıma gel.
Bana Mehmet de. Pardon, Mahmut.
Ne seni gördüm.
Ya Mahmut de dedik. Ene kim?
Ne sensin?
Mahmut de Ene değil, Ene değil, Mahmut.
Mahmut.
Roblox'taki takma adım artık Mahmut yapacağım.
Ama ben sana Mehmet diyeceğim.
Mahmut de. Çünkü Mahmut abiler havalıdır. Tuncer gibi. Uy, o nasıl bir öldürüştü? O bu arada level kasmak kolay ha. Ben az
Evet, ben 5.
önce 28 leveldim. Şimdi 28 levelin çeyreğine geldim. Ve sadece bir iki kill aldım. Ben bıçakla oynamayı seviyorum ama oynayamıyorum. Çünkü zor. Bıçak prolar için. Ama önceki hesabımda çoğu killim ama asıl hesabımdaki çoğu killim şeydi.
Arkamda birisi var.
Bıçaklı.
Ama bir sürü şey geldi. Çünkü 7. level oldu.
Level atladığın zaman güzel şeyler gelebiliyor.
Evet.
Ben bu oyunu çok seviyorum.
Ben sevmiyorum. Ben çoğunlukla oynamıyorum.
Ve o zaman Ege, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Tamam, bıraktım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve ben çıktım.
Bay bay. Bay bay.
Çıkamadım. Çıkamadım. Niye çıkamadım?